Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı pazarlar, günaydın. Bugün tekrardan pat patla çakıl taşı taşıyacağım. Bu sefer yanımda babam da olacak. Bir de pimin boşluğunu yapacağız. İlk önce pimin boşluğunu yaptıktan sonra çakıl taşı getireceğiz. Bugün tekrardan elimden geldiğince size iyi bir video çıkarmaya çalışacağım. İnşallah. Bugün bir saniye, bir saniye, kusura bakmayın. Bugün 16 Şubat Pazar. Hava güneşli, güzel hava. Bugün inşallah gideceğiz.
Ben de göster oğlum. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Muhammed Emin. Bugün tekrardan pat patla çakıl taşı taşımaya geldim. Bir önceki videomda gördüğünüz kadarıyla pat pat böyle bayağı çökmüştü. Boş haliyle. Bir de yük atınca zaten bildiğin kadarıyla daha da çok çöktü. Bayağı çöktü yani. Onu bugün babamla tamir ettik. Yani elimizden geldiğince güzel bir şey yaptık. Gel göster Mustafa orayı. Tamam, bu kadar yeterli. Bugün yanımda kuzenim, yani amcamın oğlu Mustafa var. Mustafa'yı göstereyim. Şöyle.
Merhaba.
Bugün elimden geldiğince size güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Bugün de hava güzel, güneşli. Bugün güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Geçen gün hava hem soğuktu hem de bugün günlerden pazar. Geçen gün hava soğuktu. Cuma günüydü. Evet, cuma günüydü. Burası yolu çek. Yolu çek. Burası bir şu şeyi çeksene, şantiyeyi. Burası tren yolu çalışması olduğu için buradan her dakika hafriyat araçları geçtiği için yani fazla da fazla da şey yapamadım.
Az önce bize
Hatta daha yeni birisi bizi ezecekti, dibimizden geçti. Sulama aracı. Neyse, fazla uzatmayalım. Şuradan size son bir şey göstereceğim. Gel Mustafa. Gel şöyle.
Şöyle pat patı göster bak. Aynı yer ama farklı bir şekil. Arkadaşlar işte böyle yani. Şu an bir iki kürek attık benle Mustafa. Göster şurayı. Yani elimizden geldiğince inşallah bugün güzel bir video çıkaracağız. Elimizden geldiğince fazla tonaj atacağız. Yani ağırlık. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Ha bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videom hakkında düşüncelerinizi lütfen, lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Bana sadece yani like ve abone. Lütfen. Sadece bunu istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum. O da yani kanalımı yeni açtığım için yani bana 60-70 abonem olsa bana yeter gerçekten. Dediğim gibi like atmanız ve abone olmanız, yorumlarda da düşüncelerinizi belirtmeniz benim için önemlidir. Kıymetlisiniz. Sizleri seviyorum. Şimdilik iyi seyirler.
Biraz geri gel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.